Edirne bildiğiniz gibi Trakya'nın bence sadece kültürel anlamda değil birçok e, alanda öncülüğünü yapmakta. Artık e, Edirne deyince akla eskiden tarihi güzellikler, doğal güzellikler gelirdi ama artık Edirne <laughs> festivaller şehri olarak e, Türkiye'nin her yerinde anılıyor ve bundan mutluluk duyuyorum.
Trakya Kültür Sanat ve Eğitim Vakfı tarafından bu yıl dördüncüsü düzenlenecek Uluslararası Balkan Müzik Festivali yedi on Ekim tarihleri arasında başlayacak. Edirne Büyük Sinagogu'nda düzenlenecek festivalin ardından on bir on üç Ekim tarihlerinde Uluslararası Trakya Caz Festivali de gerçekleştirilecek. Organizasyon öncesi lansman toplantısı gerçekleştiren Traksev Başkanı ünlü müzisyen Serkan Çağrı festival programı hakkında bilgiler verirken Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan da toplantıya katılım gösterdi. Traksev Başkanı Çağrı bu yıl Uluslararası Trakya Caz Festivali'ni ilk kez gerçekleştirecekleri için çok mutlu olduklarını dile getirdi.
Bugün Uluslararası Balkan Müzik Festivali dört, dördüncü senesini kutluyor sizlerle beraber. Her yıl üstüne yeni çalışmalar ekleyerek yürümeye çalıştık. Tabii bunu yaparken bölgemizden her zaman destek gördük. Bunlar bizi daha da cesaretlendirdi, daha da mutlu etti. Bu başarıyı ortak bir şekilde yürüttük. Bu başarıyı geliştirmek için her zaman fikir alışverişinde bulunduk. Ve bunları günden güne büyütmeye çalışıyoruz. Dünyanın çok önemli müzisyenlerinin yetiştiği bu topraklara caz müziğinin gelmesi kaçınılmazdı. Zaten yıllardır bizi temsil eden, bu topraklarda yaşayan, özellikle Edirne'nin bağrından çıkıp dünyada bizi teslim, temsil eden birçok noktada caz festivallerinde ismi geçen ustalar da bu şehirden çıktı. Bu yıl caz festivali için e, sizlerle paylaşmak istediğim heyecan şu. Caz festivali bu bölgenin e, yöresel bütün yeteneklerini aslında başka bir alana taşıyacağını e, söyleyebilirim. Buradaki müzisyenler zaten doğaçlama bir cazın içindeler. Kendi yaşamlarındaki bütün halleri cazın bence o özgür ruhunu yansıtıyor. Bu bugünden itibaren Caz Festivali Türkiye'de, Trakya'da bir marka haline dönüşecek ve dünyanın en iyi müzisyenleri, caz müzisyenleri hem şehri tanıyacaklar hem de bu şehirde o güzel caz namelerini estirecekler. İnsanımızın pek de yabancı olmadığı müzik kulağına bir yenilik daha katmış olacağız.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan da Serkan Çağrı'nın hem ulusal hem de uluslararası arenada Trakya'nın ismini başarılı bir şekilde duyurduğunu ifade etti.
Bu yıl e, geçtiğimiz yıllardan daha farklı Traksev'in etkinlikleri. Çünkü geçtiğimiz yıllarda caz yoktu işin içinde. E, doğruyu söylemek gerekirse Benim de dahil olduğum birçok insan yıllardır hep bunu söyler. Ya Edirne'de bir caz festivali, Edirne'de bir caz festivali. Çünkü hepimizin bir şekilde doğduğu, büyüdüğü topraklar olan Balkan topraklarında dünyanın en yetenekli caz sanatçıları var. Ve bugün hangi ülkeye giderseniz gidin Balkanlarda mutlaka bir caz etkinliği görürsünüz, bir caz orkestrasına rastlarsınız, cazcılara rastlarsınız. Bunun Edirne'de çok uzun yıllardır hep böyle içimizde ukde kalmış bir alandı caz alanı. Bugün, bu yıl sevgili Serkan Çağrı ile beraber Trakya Caz Günleri de başlıyor. İnşallah önümüzdeki yıldan itibaren bunu tamamen spesifik bir festivale, Trakya Caz ya da Edirne Caz Festivali'ne döndürebilirsek bunu geliştirerek sürdüreceğiz. Çünkü dediğim gibi gerçekten Balkanlar bu konuda, insanımız bu konuda olağanüstü yetenekli.